Çam fıstığı
Anladın sen, boş ver.
<clears throat>
Buna koyayım kaç kişi daha vuracağım lan?
Üsttekindeyim.
Siz yapın, ben gidiyorum navigasyon.
Tamam yapalım.
Geldim.
Çalışsın kö köylüler çalışsın.
Admini yapan var mı?
Alta bir kişi gitse iyi olur bence.
Gidiyorum ben.
Altta birisi var mı?
Yapamıyorum. Ha, yaptı.
Var var. Tamam.
Alttakindeyim, altı yapıyorum, üstü yapın.
Yapıyorum ben.
Anneniz.
Hayda.
İyi lan benim sesim gelmemiş orada, güzel.
Oha. Ne sesin Erhan?
Yanlışlıkla tepki verdim de gelmemiş sesim. Çok iyi.
Oğlum şüphelendiğim kişi imposter çıktı ya, ben bir şey demiyorum ya.
<clears throat> Lan o, o çok belliydi orada zaten.
Yiğit nerede buldun?
Çok belliydi kanka aynen.
Reaktörde buldum.
Nerede?
Re reaktörde bir sessiz olur musunuz?
Şüphelendim de dedim bok atmayayım.
<laughs>
Pardon.
Oluruz.
Sus sus.
Sen, sen niye heyecan yaptın? Ha?
Diyeceğim Büş sen Büşra'yı replemedin mi?
Konuşamadım. Ben mi?
Evet.
Ben bilmiyorum ki bak. Ya şu raporlama yeri çok uzakta bak.
Erhan'ı raporladı.
Hayır beni
Beni değil.
Ben mesela görmeden
beni beni.
Erhan'ı mı raporladı?
şeyi
Hı hı.
Hı hı.
bilmiyorum ben kimi raporladığımı göremedim.
Tamam. Tamam bir saniye.
Evet,
Uzaktan şey oluyor raporlama şeyi.
Mehmet neredeydin?
Ben Büşra'yı gördüm ama Büşra'yı raporladı bence.
Tamam. Mehmet neredeydin?
Kanka ben o iki tarafındayım.
Ha, sen değilsin, siktir et seni. Kendi haline takılıyorum.
Ben Büşra ile beraber admindeydim bu arada. Upload görevini başlattım.
ben de o iki değil.
Ondan sonra report geldi zaten.
Biz Lozu ile elektrikteydik. Mehmet de elektrikten çıkıyordu o sırada. Sonra ben yukarı doğru gittim. Reaktörden. Reaktörü raporladım.
Sonra benim yanıma Politevan abla geldi.
Bir şey diyeceğim. Çocuk şey. Senin yanında Yiğit var mıydı?
Elektrikte beraberdik.
Bir sus.
Ben Trek abiyle elektrikteydik. Sonra e, Trek abi çıktı, Puletavan abla geldi.
Direkt abi.
Politavan. Geriye kaldı iki kişi.
Mehmet sen nereden gittin o ikiye?
Politevan deme direkt eşek de.
Mehmet
O iki
Daha kısa.
elektrikten elektrikten çıktın ya bizim yanımızdan gittin ya. Ne, nereden geldin oraya?
Shields'tan.
Nereden?
Ş- Sağ aşağıda var ya Shields.
Shields'ta ama oğlum oradan ben geldim zaten Mehmet.
Hayır oğlum, ben seni görmedim.
Nasıl? Mehmet ben niye seni görmedim? Biz
Neyse skip atalım. Tamam skip atalım.
niye skip atıyoruz?
Ne yapacağız?
<laughs> Skip atıyoruz.
İnfomuz yok.
Mustafa çok gergin.
Mustafa çok gergin evet.
Yiğit,
Mustafa değil o Yiğit.
Bence Mehmet katil ama.
Kürt Yiğit.
Yiğit hakkını savun oğlum hadi.
Ben, ben Yiğit'ten şüpheleniyorum abi.
Ben de.
Kime
Ben de Yiğit'ten
Ya
veriyoruz abi?
şüpheleniyorum.
ben artık atacağım ya ben artık atacağım ya düşün oynayın ya.
Skip mi veriyoruz?
Ya sus sus gerizekalı.
Abi net Yiğit.
Aptal herif. Allah'tan beni öyle dedik ya.
Kime veriyorum? Kime abi?
Çıldırdı amına koyayım bak.
Skip mi?
Şimdi Mustafa'nın Allah'ını söyleyecek.
Şey ver ya, tırre ver,
Abi skip mi veriyorum?
Evet.
Evet evet evet.
tırre ver, hep sona verdi. Tırre ver lan, hep sona verdi.
Chat'e baksana Erhan.
Bak ya.
Net Yiğit ya.
Evet evet.
Anne Yiğit.
Se-
Al Büşra'yı reportladın.
Büşra raporlamadım ben.
Büşra benim yanımdaydı. Siktir git, ekranda siyah çıktı amına.
Lan Büşra raporlamadım ki. Lan skip verdim ben skip skip.
Hayır lan hayır. Ben pembe çıktı.
Erhan'ı reportladı diyorum Erhan'ı.
Şey mor çıktı mor.
Alo.
Sonra beni reportladı.
Lan skip verdim ben.
Beni reportladı yani.
Ananı avradını.
Bunlar niye iki kişi geziyor? Ha, dur ya, onlar da haksız oldu beni şey yapar oradan. Gel belamı. İyi ısırdım.
Doğumuna yaklaşıyor.
Bir dakika.
Ne?
Korkma lan.
N- Neyse orada bir şeyler sezdim ama.
Bir dakika, ne bir dakika yarra. Ha.
Abi korkam ya.
Imposter arkadaşa uyarım, görevler bitti.
Orada ben. Imposter arkadaşa uyarın.
Benim de görevim bitti. Kimin görevi kaldı?
Aa, koş koş.
Helal lan. iki yüz I Q imposter.
Se
Üsttekine kim gidiyor?
Üsttekini yapıyorum ben gittim.
Alttakindeyim.
Yaptım üsttekini.
Alttakini yaptım.
Kimin görevi kaldı?
Ah, ah buldum buldum. Seni gebertirim.
Salak salak salak.
<laughs> Salak.
<laughs>
Abi bas Mehmet.
Bak bak. Geri zekalı olmasa vente girer.
O kadar epik bir andı ki. <chuckles>
Hayır bak.
Aa.
Beynini kullansa vente girecek.
Harbi amına koyayım.
Of salak.
Kanka ben Yiğit'ten şüpheleniyorum diye Mehmet'in yanında durayım dedim. Eşek öldürdü beni.
Abi siz benim infomu dinlemiyorsunuz ki. Mehmet zaten ben başta söyledim.
Evet.
Evet dinlemediler Yiğit'i.
Ve sikip geçin ya.
Yiğit ben olsam dinlerdim burada.
Bu arada Mustafa da gördü. Adam diyor ki oksijendeyim. Kübra diyor alakası yok ben ölmüşüm adminde. Adam kesti benim başımda duruyordu.
Şey diyor ya.
Şey Erhan'ı reportladılar.
<laughs>
Oks şey oksijene de gitmemişti yani.
Skip geç diyor ya.
Evet.
Lan Mehmet.
Oğlum ben kaç kişi öldürdüm?
İyiydi yine iyiydi. Gelişme var.
Bayağı öldürdüm.
Güzel.
İyi.
Gelişme var.
Kanka baktım bu salak boş boş geziyor dedim Mehmet kesin impostor dedim. Geldi kesti vurdu beni ya.
Tek yedin kalanı.
Adminde herkesin
Yapacak bir şey yok.
Beni de
Oynadı.
ortasında.
kesti.
Mehmet bu sefer iyi oynadın. Orada vent atsan kimse ayıkmayacak
Güzel oynadı.
Kanka akıl
biliyor musun?
Aynen bu arada.
edemedim ya.
Vent atsan Yiğit'ten de şüphe Yiğit'in üstüne atabilirdiniz çok rahat.
Orada hayır self report Kübra diyecektin. Mustafa yanındaydı.
Aynen.
O kadar düşünemiyorum ben ya. Vallahi.
Nasıl düşüneceksin kardeşim?
<chuckles> Mehmet ya.
Düşünemiyorum ya.
Ben mesela Kübra'nın eşekliğine kaybetmiştim. Amelelik. Tamam.
Amelelik. Devam.
Arkadaşlar iyi geceler hepinize. Sizi çok seviyorum.
Evet.
İyi geceler bebeğim.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Dudağından öpüyorum.
Bay bay.
Bye bye.
Bayılacağım yoksa.
Öpüyorum seni.
Öpme sen. Göt.
Öpsene lan beni.
Hayda.
Öpme.
Tamam hadi kimse yok bak.
Gözüm görmüyor amına koyayım.
Aa. Bakayım video kaç dakika olmuş?
Hmm,
yedi.
İşte.
Amına koyayım.
Aa,
Ulan claimlediğim insan öldü
My God.
bir şey söyleyeyim mi?
Allah kah
Hmm.
Hı.
Şimdi durun tüm infolarımı söylüyorum size.
Hıh.
Bak Yiğit, Mehmet ben şeydeydik,
Üç, bir dakika.
Durun bir dakika.
admindeydik.
Yiğit, Mehmet sen neredeydin? Admin'deydin.
Aynen.
Ben de navigasyondaydım.
Büşra'yı görmedim, seni de görmedim.
Ben security'deydim.
Kanka yanınızdan geçip navigasyona gittim ya siz admin'e girdiniz.
Ben security kameradaydım.
Hani görmedim ben.
Yiğit, Mehmet, sen, Mehmet.
Mehmet yüzde yüz değil. Biz Mehmet'le sabahtan beri
Köy aynen.
Büşra da admindeydi.
gezdik.
Büşra adminde görev yaptı
Köylü gibi.
Evet, ben admin'deydim.
çıktı da.
Ben security kameradaydım.
Sonra navigasyona gittim. Sen nerede buldun?
Ben elektrikte buldum. Security kameradaysa elektrikten vent attın kameraya geçtin. Neydi Deniz? Çünkü ben Büşra'nın önünden geçtim elektriğe gittim orada buldum.
Niye kendini savunuyorsun oğlum?
Yorum yok mu kardeşim?
Abi bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun abi?
Yok
<laughs>
Ben.
Büşra'ya diyorum da sen üstüne alınabilirsin.
Ha.
Bak şimdi.
Ben tattım mı ablacığım?
Şimdi ben bu şeyi
Yok.
<laughs> Yok.
Ver ver ya ver.
Hayda.
Aa.
Kime verdik oğlum biz?
Luzi.
Ben Gökdeniz'e verdim.
Kime veriyoruz?
Deniz katilini versin.
<laughs>
Benim masumluk seviyem.
Abi ben hiçbir şey anlamadım şimdi. Ben mi asıldım?
Şimdi
<chuckles> Evet ablacığım biraz asıldın.
Yok. Ben asılmam.
Çok yanlış yerde bulunduğun için. İnşallah imposter değilsindir.
Bakayım.
<chuckles>
Aa bak.
Imposter'mış. Ablam vent atıp niye oraya gidiyorsun gözünü sevdiğim. <chuckles>
Abla gördün mü ki?
Mümkün hayır yok oğlum.
Çocuğum gördüm ben seni.
Göremedim.
Gördüm.
Yok.
Gördüm abi.
Yo.
Görmedin abi.
<laughs> Görmedin abi.
Sallıyor.
Gördüm. Ay odadan çıktım. Bana kodu söylesenize.
Gay bu gay.
Ha.
Kodu söylesenize.
Ha. E K F.
J N D.
Y N D H K F.
E K F. Ananı sikim tuttu ha.
Hani sen uyuyordun lan?
Ne, H D P mi?
Hani uyuyordun harbi?
Oğlum
Aa. H D P'li misin Eren?
yayın aç.
Eren H D P'li oldu.
H D P falan değil. Ne H D P'si oğlum? E K F.
Başladı. Baş... Aa kim yok?
Bu arkadaş az önce uyumaya giden arkadaş değil mi?
H D P'li gelmiş onun.
Evet.
Ya uyuyamadım işte Allah Allah.
Bir kişi yok.
on saniyede uyuyamazsın zaten.
Kim yok?
Yok oğlum yayın açarken uyuyakalıyorum böyle daha güzel oluyor.
Çok uykum olunca ben uyuyorum on saniyede.
Yoksa zor uyuyorum ya.
Bir şey diyeceğim. Bir kişi yok. Kim yok? Erhan niye yoksun?
Kim yok kim yok?
Erhan.
Erhan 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 Erhan.
Ben yok.
Neredesin lan Erhan?
Erhan uyudu.
Lan Gökdeniz.
İyi.
<chuckles> Kübra'ya hiç im imposter gelmedi. Kübra'ya versin.
Geldi.
Sağ ol kanka ya.
Rica ederim.
Kübra bir kere impostor ol artık ya. Bu nedir?
Ay geldi. Geldi Kübra'ya verdi.
Sıkıldım ama izle izle.
Şu an Kübra.
Ben köleliğe devam kardeşim.
Hı hı.
Köylü.
Bu ne Mehmet?
Devam edelim.
Yiğit ne zaman Allah'ımı sever. Beşinci round yüzde otuz sekiz, on ikinci
Ne zaman sövdün?
Köylü.
round yüzde yirmi beş, İlk round yüzde otuz yedi. Sövmedim.
Aklıma bak kombini çok.
Tüh ya.
Köylü Kübra. Gidiyor ya.
Vallahi.
Yalan bu arada bu. Kö- köylü değil bu. Arkadaş.
Bir korktum.
Kübra köylü oğlum.
Değil lan.
Bir, bir korktum orada.
Yayını izliyorum oğlum ben.
<chuckles> Gökdeniz. Aa, ana, aa, buldum buldum. Senin ağzına tükürürüm.
Ne oluyor lan?
Abi bak ister bir dakika hayır ister güvenin ister güvenmeyin.
Self yaptı self. İnanmayın buna.
Eğer o değilse direkt beni atın.
Tamam.
Erhan imposter.
Ya.
Ben tatlı gözümün önünde gördüm.
<laughs>
Tamam ben güveniyorum.
Direkt.
Oha.
Direkt. <chuckles>
Ya yalan
Ben güveniyorum.
Ya.
flame atma artık yeter.
Ne?
Ben güveniyorum.
Görmedi bu arada, yalan söylüyor.
Bak ister güvenin ister güvenmeyin.
Yalan söylüyor.
Kur'an çarpsın gördüm. Bak eğer
Bak.
Erhan kim abla?
Erhan değilse beni atın.
Politevan,
Trek mi?
Foggy.
Politevan, Politevan,
Yok Foggy Foggy.
Foggy Foggy
Foggy
Politevan.
Trek benim.
Foggy.
foggy foggy foggy.
Trek benim ha.
Belli etti kendini.
O gibi.
Ya görmedin oğlum, görmedin.
Gördü bu arada.
Asel.
Kanka
Efendim.
Sen
gözükmedi
Kanka yayını,
vent'e basıyordun orada herhâlde görmedin kanka, gördü direkt.
ya.
Hı?
Lan hayır, ben gittikten sonra girdi
yayını kapat artık.
Gördü kanka.
içeriye.
Güzel.
Gördü.
Hadi iyi geceler hepinize.
Bende mi ping var?
Ben harbiden
İyi geceler aşkım.
İyi
gideyim o zaman.
İyi
Oğlum ben
İyi geceler.
geceler.
ben attığımda boştu içerisi.
Ah lan Erhan.
Hatta yön seçtim.
Tamam, şey vent attığında kanka şeydi
Abi.
Boştu boştu.
de Kübra o sırada giriyordu. Senin efektini gördü içeri girerken. Şapkan girdi yani.
Koca kafalı Erhan.
Of.
<chuckles> O şapkayı çıkar kanka.
Ya senin ağzını sıçacağım bak.
<laughs>
Çıkartıyorum şapkanı, şapkamı önüme koyuyorum. Ben
Şapkan başına bela oldu Erhan.
Eslam çaydı.
Bence Başar.
Ne oluyor oğlum?
Kaşar dedi Yiğit.
Şimdi info veriyorum.
Abi şimdi bir şey diyeceğim. Yiğit kaşar dediğine göre bir dakika.
Nerede buldun?
Info vermeden önce susun herkes.
Kaşar sana diyemezmiş. Belki
Hayır.
Herkes sussun.
anlık refleks.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hem, hem bana da hem Büşra'ya da kaşar diyemez.
Anlık refleks diyebilir çocuk der.
Diyemez bu arada, doğru.
Diyemez.
Bir susun, bir infomu vereyim arkadaşlar.
Der misin demez misin lan Yiğit?
Ben reportladım.
Bence o kadar terbiyesizsin Yiğit sen.
Herkes bir sussun. Şimdi Mustafa neredeydin?
Ben şeyde communication'da.
Sen communication'daydın. Erhan sen neredeydin?
Sırayla mı? Navigasyonda venti temizliyorum.
Navigasyon. Eee, Mehmet neredeydin?
Kanka ben neredeymişim bakayım. O ikideymişim.
Evet, ayakta uyuyor.
Harbi amına koyayım.
Oksijendesin. Eee, Kübra sen neredesin?
Doğru.
Weapons mıdır neyse oradaydı.
Ben O iki koridorundaydım.
Hepiniz sağ tarafta mısınız?
Weapons mı?
Ben O iki koridoru.
Evet.
Sen de O iki koridoru. Ş- Arkadaşlar ben admin'de buldum.
Oğlum ben o ikiye baktım. Görmedim.
Hepiniz gözümde şüphelisiniz.
O ne lan öyle?
Kim kaldı sorma. E Büşra sen neredeydin?
Ben kanka ben de söyleyeyim
Self report.
Evet.
kafeteryada sa asabilirsiniz
Evet. Anlat.
Hayır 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 hayır.
hiç problem değil
Benim bir işim
Abi.
Anlat.
anlatıyorum.
var. Benim bir işim var.
Hayır bir dakika.
Kafeteryada bir susun da bir infomu vereyim.
Hmm, tamam ver.
Ka- sağ tarafta kafeteryada upload'umu yaptım. Download için admin'e iniyordum. En son sağ tarafımda Mehmet vardı. Mehmet aşağı doğru indi. Başka kimseyi görmedim.
Kendimi Mehmet'e onaylatacağım da korkuyorum görmedim diyecekti.
Ben admin'e kart görevi Bir dakika, bir dakika.
<laughs> O yüzden onaylatmıyorum.
Eee, admin'e geldim. Kart basma görevini yapacakken orada buldum Yiğit'i ama ister asın ister
Kime verdin?
Battım.
asmayın başka da infom yok.
Kart
Bana attın.
Şimdi bir
basmada mı buldum dedi.
Evet, kart basmanın yerinde buldum direkt.
şey diyeceğim. Ben oradan ben oradan aşağı. Ha.
Arkadaki görev.
Dediğim gibi Mehmet'i gördüm sadece oradan aşağı giderken.
Luzi neredeydi?
Şu an hepiniz de o tarafta olduğunuz
Deniz neredeydi?
Abi ben O iki
için
Deniz değil,
koridoru.
infom yok.
Deniz değil. Hayır Deniz
Oğlum
O iki
değil.
Herkes
o iki
Ben
koridoru.
sağ taraftaydı.
koridorunda Mehmet gördün mü sen onu? Ben görmedim.
Ben gördüm oradaydı.
abi ben Deniz ben Deniz'den eminim. Deniz değil.
Comms'tan da atılmış olabilir. Şu an hepiniz benim gözümde şüphelisiniz. Ben skip
Bana atan
Ben
atıyorum.
Kürttür.
Mehmet'i gördüm.
Bana atan Kürttür.
Başka da görmedim. Ben temizliyordum navigasyonda. Kime verdiniz? Skip mi?
Ben skip verdim.
Skip attım. Deniz değil abi. Ben o çocuktan eminim.
Ben de.
Geldim.
Nereden eminsin?
Ben de eminim.
Yayını mı izliyorsun?
Beni zaten e, kimdi abi?
Yayınımı kapattım.
Ben gördüm oksijendeydin sen.
Ahmet Kemal abi gördü. Yok ha Victor abi gördü pardon.
Ha ben görmedim.
Kim gördüğünü bilmiyorum ama.
Evet evet oksijenin oradaydı.
Yok Deniz değil.
Kürt Mehmet niye konuşmuyorsun hiç?
Konuştum ya Şiko.
Siktir git.
Kanka Vent'e bir salın da temizleyeyim artık kanka ya.
At at Mehmet'e.
Bir tane yaprak kalmış. Ne oluyor oğlum?
<chuckles> Oh. <chuckles>
Nerede buldun?
Erhan. <chuckles>
Ya bak yemin ederim yalan söylüyor.
Bir dakika
Çıldıracağım.
Ya,
susun bir.
<laughs> Lan nasıl
bir
Durun bir dakika.
Erhan?
saniye.
Yemin
Abi
Önce basan konuşacak.
ediyorum de eş.
Durun.
Kardeşim bak.
tamam, bir saniye. Erhan neredeydin?
Kanka bu yalan söylüyor.
Bir dakika, Erhan neredeydin?
Kafeteryadan Weapons'a doğru geliyordum.
Allah konuşmadı ki sen niye böyle
Bir dakika.
Kafeterya.
gerildin?
Abi bir
Kanka Erhan diyor.
Tamam.
Bak bir şey demeden Erhan diyor direkt.
Tamam, belki belki ben senin ismini söylemek istedim. Bir saniye.
Yine mi ezberlemiş eşek?
Tamam dur bir dakika Kübra. Nerede buldun kanka?
Yok. Bak.
Kanka yalan söylüyor. Bak gülmesinden belli.
<chuckles>
Görmedi de beni.
Navigasyonda buldum da. Erhan neredeydin?
Lan kafeteryadan Weapons'a giriyorum diyorum sana. Aa.
Tamam bak bir şey diyeceğim.
Heh.
Neredeydin? Ha.
Kafeteryadan Weapons'a. Salak ama beşinci tekrarı.
Navigasyondan admin'e vent attı. Oradan kafeteryadan geri oraya dolandı. Bu bir.
Nereden?
Ama
Navigasyondan admin'e vent atılıyor mu?
Atılıyor.
Ya oradan or atılıyor.
O kadar uzun vent nasıl atılıyor oğlum?
Sen or
Oksijenden, pardon oksijen koridorundan aynen koridordan atılıyor.
Arada bir tane koridor var. Koridora atabiliyorsun.
Abi Hayır, ben senin olduğunu ben sana veriyorum abi.
Bak köylü bilmiyor ki yalan. Verdim. O değilse de verdim ama.
Sensin, net sensin ya.
Hadi lan köylü.
Ben başka kimseyi değil de ben tek senden bekliyorum.
Köylü.
Ver.
Yalan atıyor. Geçen elde yalandan bulmadıysa hiçbir şey bilmiyorum.
Yok. Er bak
Deniz sen kime verdin?
Kime?
Luzi kime verdin?
Hogile ver.
Tamam. Mustafa sen de ver.
Oy amına koyayım.
Eğer o değilse beni at, tamam mı?
Ya Alt F dört atıyorum kanka.
Çok ciddi söylüyorum.
Ben bu yobazla bile daha da Among
Abi
Orada ben
Us oynamıyorum
ger
atacağım kanka bak yine ikinci.
Mustafa.
Abi
<laughs>
<laughs>
Aa, Kanka bak.
gerçekten Erhan ama ya.
Görmedi ve hiçbir şey bilmiyor. Yalan infoya beni astırdı. Ben oynamıyorum. Direkt Alt F dört bak.
Ama sensin.
Yani sen değilsen olur işte.
Niye?
Benim kanka benim de görmedi bak.
Bak hayır biliyorum.
Alakası bile yok.
Abi ben takip ediyorum oyunu.
Kanka sana öyle geliyor, görmedi gibi geliyor ama görünüyorsun kanka.
Yalan söylüyorsun. Lan lan sus bir sus bir sus bir sus bir sus bir sus.
Ya sende ping var bak.
Bak bak bak. Bak.
Bak şimdi. O Weapons'ın venti var ya. Vent'te bunun gitmesini bekledim. Bu gittikten sonra çıktım vent'ten hatta.
Hayır abi ben görev bak ben orada Ya nasıl bildim o zaman?
Nasıl göremez ya? İhtimali yok. Yalan söylüyor. Yalan söylüyorsun.
Nasıl tek attım Erhan o zaman sana?
Yalan söyledin çünkü.
Kanka.
Başarı
Kanka bak.
<laughs> Koptum.
Şeyde vurdum. Neydi o? Vurdum orada vent attım. Yukarıda gitmesini bekledim hatta ventte.
Vurdum orada.
<laughs>
Yalan söylüyor ya.
Ya hayır abi.
Vallahi geçen el de aynısını yaptı. Yalan söylüyor tutturuyor. <laughs>
Koptum amına bozdu ya
Abi kim
Evet, ben
var ya.
gelmedi?
oynamıyorum ya. Hayır hayır oynamayalım.
Gülemiyorum.
Sal ya yeter amına.
A abi Erhan dedim direkt anama avradıma sövmediğin kaldı yani.
Yalan söylüyor çünkü.
Hayır.
Yalancı dilenci.
Lan görme ihtimali yüzde sıfır sıfır. Bak sıfır. Bir bile değil bak.
O tamam, o yüzden yakalandın zaten değil mi?
Ya salladın yine Erhan dedi tutturdu amına.
Haklısın. İşte cinlerimi çağırdım, bana çabuk söyleyin dedim, onlar da söyledi.
Ha, hadi lan köylü. Kanka inanıyorsunuz ya bak.
İnandılar işte
Oyununuzu nasıl piç
Kanka
gerizekalı inandı.
ediyorum iyi izleyin.
onu as seni asacaktık. Sen değilsen oydu zaten. Onu asacaktık.
Lan beni niye asıyorsun oğlum? Tamam, direkt gidip basıyorum.
Kanka info veriyor kız çünkü.
Beni asın diyeceğim. Ben değilsem Büşra iki tane köylü gidiyor.
Of.
Hadi gel.
Söyleyebilirsin kanka.